Selam arkadaşlar, yeni bir vloguma hoş geldiniz. Bugün ilk olarak bir Türkçe velog çekeyim dedim. Ve bugün Kadıköy'e geldim. Çok değerli bir arkadaşım, benim çok sevdiğim biri. Bugün beni eşlik ediyor. Merve Hanım. <laughs>
Tabii ki de ben. Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Merve Beyaz Çiçekcim Hanım.
Çok şükür ki Türkçe arkadaşlar.
Evet, sonunda
Neden? Çünkü ben varım ve benim başka bir dilim yok. <laughs>
<laughs> Don't stop diye. Ee, arkadaşlar inşallah Farsça altyazı da yazacağım burada. <laughs> Türkçe.
İnşallah ama videonun yarısında olmayabilir bir anda. <laughs> Yarıda gidiyor.
<laughs> Evet. Ee, çünkü bizim editör ben diye bazı zamanlar vakit olabilmiyor. Ee, şimdi Kadıköy'deyiz, biz diyetteyiz diye.
Tabii.
E,
Hiçbir şey yemedik.
<laughs> diyetteyiz diye. Sadece yürüyüş yapıyoruz. Merve Hanımcığım sağ olsun adresleri çok iyi biliyor. Yani hiçbir sokağa on kere girmiş olmadık biz bugün.
Hiç yürütmedi.
Ve <laughs>
Bizim habitatımız normalde Taksim. Ama bugün Taksim'de büyük bir arbede var. Neden? Çünkü special for day.
yes, worker days. Arkadaşlar İngilizceye geçtik.
Buralara da Türkçe altyazı. <laughs>
<laughs> Şimdi bizim Merve Hanım on beş dil bildiği için biz konsantre olamıyoruz hangi dilde konuşacağımıza.
Tabii her
Aa, herkes bizi bakıyor. Hava çok güzel.
Ay buralar hava... Aynen. Hiç üşümedik bile.
Bugün <laughs> bugün e, worker e, bayramı diye. E, <laughs> aa, çantada ne güzelmiş. Kameradan mı fark ettim ben? Arkadaki bacım.
Ay bir gratis'e girelim mi?
Olur. Evet Merve Hanım, biraz kozmetik ürünlerden bahsedebilir misiniz?
Neutrogena çöp. Almıyorum.
Aa,
The Purist. Severiz. Bu arada aldım ama hiç kullanmadım biliyor musun?
neden?
Ee, bilmiyorum yani o kadar
Saç ile ilgili ne öneriyorsunuz Merve Hanım?
saç ile ilgili biliyorsun.
Bu arada Merve Hanım dermatolog ve uzman.
Ee, evet. E, saç ile ilgili önerilerim şöyledir ki e, biliyorsunuz kişi kendinden bilir işi ve e, ben kapalı olduğum için saçım yok malum.
Bir gösterebilir miyim?
<laughs> Biliyorsun malum saçım yok. O yüzden de bir şey öneremiyorum. Evet, teşekkürler.
Abla kapalı kel mi olacak?
Şaka yaptım bu arada. <laughs> Dur tam saç ürünü göremedim ki burada.
Arkadandır herhalde.
Çok severim.
Ama bunlar fon. Ben bunları kullanıyorum ve onu.
Sıkça da kullanırım. Ben de bunu kullanıyorum. Ee, çok severim. Ee, çok yumuşatıyor saçımı ve çok güzel kokuyor.
Evet.
Kokusuna da bayılıyorum. Ee, genelde şampuanda hangisi ucuzsa o tercih. <laughs> Ama tercihen Elidor tabii ki de e, bana iyi geliyor.
Evet.
Ama boykotta olduğumuz için maalesef bir şey diyemiyorum.
Arkadaşlar biz kamyon muyuz Allah aşkına? Bu nedir koymuşsunuz buraya? Gel gel hayat.
Ben güzel olmayı nasıl başarıyorum acaba?
Evet arkadaşlar bayağı yoğun bir
Kadıköy böyle işte.
bayağı yoğun bir alışveriş yaptık. Dedi bizlere göndersinler. Elimizde taşıyamayız.
Elimiz kolumuz.
Aynen.
Bunu tabii biz e, altın taktığımız için.
Aynen. Sıradan şeyle. Pardon ne kadar? iki lira <laughs> daha indirim yapmaz. Arkadaşlar her zamanki gibi Sara Hanım bize katıldı. Sağ olsun. Bize randevu... Aa ne bakın. Bize randevu <laughs> ayarlayabildi sonunda. Ve bize katıldı. Bugün e, Sara Hanım gel, nereye kaçıyorsun? Bugün e, işçi bayramı, ne düşünüyorsunuz?
İşte Fazıl'ın gününü çok tebrik ederim.
Ay bir geçer misin?
Bunu geberteceğim.
Ne oldu?
Ona diyorum ki bugün işçi bayramı, diyor ki sana kutluyorum.
E tabii işçiyiz, emek veriyoruz.
Tabii hem işçi hem dişçi.
Evet. Hı hı.
Sara Hanım Kadıköycü olduğu için bizi yol tarifi edecek.
Kadıköylü.
Nereye gidiyoruz?
Köylücüm, bilmiyorum nereye gidiyoruz?
Şimdi e, Sara sen e, boba tea mi bubble tea mi sevmiyorsun? Bu patlayan bubble.
Ay, tramvanın altına geçti Merve Hanım.
Oh my god.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bubble tea ve bubble tea'nin arasındaki farkı anlatıyor Merve Hanım. Evet hocam.
Ben kabul etmiyorum. Ee, canım ben de bubble tea sevmiyorum. Lakin boba tea seviyorum ve sen şu an boba'ya laf attığın için ben bırakıp gidiyorum.
Ah!
Ah telefonumu. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar. Ama tamam işte o bubble tea, bubble tea neyse.
Tamam bu içmesin. Ama hepsi aynı ya. Hepsi aynı diyor. Nasıl bir tutabilir? Çirkin.
Arkadaşlar normal Türk kahvesi içsek mi acaba?
Öyle mi yapalım?
Ben geçemiyorum abi.
Hayır.
Ha?
Bam, bam.
Aa, bakalım.
Fal baktıralım tabii.
Bizim evin orada bir tane açmış.
Falcı mı?
Yeni açmış. İsterseniz gidebiliriz.
Arkadaşlar şimdi özel tasarım diye bir mağaza var. Ben her zaman biliyorsun marka giyen biri olduğu için.
Özel tasarım marka sayılmaz bu arada.
Sen o boku indi mi söyleyeceksin? Arkadaşlar boş verin bu arkadaş.
Bir.
Ee, oraya gideceğiz ve kendinize göre güzel bir şey tasartıracağız. Nerede? Sara Hanım bizim büyük liderimiz. Bizi yönlendiriyor. Merve Hanım da acaba kime bakıyorsa. Çok iyi bir vlog oldu. <laughs> Artık kapatıyoruz.
<laughs> Bitti.
Buraya kadar arkadaşlar. Diyetteyiz. Bunu tekrar söylüyorum. Sara, sen, senin oyuncak halini gördü.
<laughs> Gördüm gördüm. Saat üç saatten fazla kalmaz.
Hayır.
Emin misin? Kartı kasko ikisini. Bakabilir miyim?
Evet.
Tadımızı kaçırdım.
Arkadaşlar bizden hariç o kadar ünlü insanlar var ki burada biz video çekerken bize çekmeyin diyorlar. Neyse. Az önce gösterdiğim size oyuncaklar Sara'nın çocukluk oyuncaklarıydı. Burada müzeye biz vermişiz. Ah, anime hatıra olsun diye. Ma.
Tadım kaçtı, tadım kaçtı.
Neden?
Sinirliyim.
Senin de oldu.
Adamın kelini ısırabilirdim. <laughs>
Boş ver canım benim ya. Bugün işçi bayramı. Tadını çıkar. <laughs> Her yer kapalı.
Her yol, yollar komple kapalı ama ücretsiz. <gasps> Tadını çıkarın.
Bedava. Bundan daha ne istiyorsun? Siz ne istiyorsunuz abi? Siz...
Ne olsun istiyorsun?
Sara Hanım kaçıyor. Arkadaşlar özel tasarım mağazasına gidiyoruz şimdi. Orada size çakacağım var. Ay ne diyorum, Türkçeyi unuttum ben ya. Merve Hanım siz ünlü müsünüz?
Ne?
Siz ünlü müsünüz?
Ee, yok ama çekmeni istemiyorum. <laughs>
Adam az önce bize böyle dedi ya. Oyuncaktan çekerken onu da çekmişiz. Yok yok bize çekmeyin. Onu koyacağım veloga. Bak onu koyacağım veloga. Rezil edeceğim adamı.
A few moments later.
İstemiyorum.
Arkadaşlar biz özel tasarım mağazaya geldik. Yalnız ben vücudum X S olduğu için hiçbir şey bana e, olmadı.
Her şey bol geldi.
Her şey bol geldi. Öyle çok e, bol duruyordu. Şimdi nereye gidiyoruz Sara Hanım?
Tatlıcıya gitmiyor muydu?
Hafiziye mi?
Tatlıcıya.
Antiochçı tatlıcıya gideceğiz. Ay burada saz ve kemaller var. Biraz sanat arkadaşlar. Biraz sanata saygı. <laughs> Sanat deyince benim arkadaşım girdi haller. Burada da A yüz bir.
Çok seviyoruz. <laughs> Hepimiz birbirimizi çok seviyoruz.
<laughs> Telefon kapatınca Serkan!
İyi ki. İyi ki.
Falan bir bekle en azından, anladın mı kavga?
Evet arkadaşlar.
İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlıkta huzur var ama sevgililikte yok.
Yok.
Yok. Evet.
Yok maalesef. Hop.
<laughs> Ne?
Arkadaşlar altmış beş saattir tatlıcıya gidiyoruz ve hala var.
Bak bana yine yine bana Ezra.
Ez biraz.
Tamam, konuşturmayalım, konuşturmayalım. Konuşturmayalım. Evet.
Hala varamamışız. Sara Hanım ölmek üzere. <laughs> Valla bilmiyorum ne taraftaydı.
Taraftayım
Artık ben bırakmışım, sizin de arkanızdan geliyorum.
Arkadaşlar hayır, bana sürekli yol bilmiyormuşum gibi bir tavır takınılıyor. Kesinlikle ben bunu kabul etmiyorum. Kendileri özel tasarımcı.
Abla sen Google Map'ı bilmiyordun. Google Map. O gösteriyordu, sen <laughs> yanlış gidiyordun. Yine diyordu burada.
Şaka. <laughs> Bunlar bir şaka.
Ha bunlardan yesek.
Hayır.
Bacı niye bir anda dönüyorsun? Sen anlamadık sana.
Hayır, bunlar bir şaka. Ay kapat dedikodu yapalım. Ben bir şeyler söyleyeceğim.
Arkadaşlar tatlıcıya geldik. Herkesin tatlısını görüyorsunuz.
Hmm.
Biz diyetliyiz. Onlara koymayacaktım ama neyse. Arkadaşlar Sara bir kuzenine bir şey almış, hediye almış. Bize diyor ki sekiz yaşında kız.
Kuzenim de yeğenim.
Yani yaptı ne fark eder ki? Bunu hediye almış, biz diyoruz.
Nasıl yeğenim? Abinin kızı.
Biz yeğen diyor.
Yeğen oluyor. Ha, bu sekiz yaşa olmaz mı?
Hmm.
Hayır, bu dört yaşında ancak. Bu yeni doğmuş biri oluyor.
Ya bu sekiz yaşında nasıl? Kendi üstüne tut. <laughs> Sinirleniyorum ha.
Karnı ben de giyebilirim bu arada.
Bak sana çok uygun. O kız maşallah benim gibi. Yeter.
Oha, ne oldu hakikaten?
Evet. Bir de şey, bir de
Bir misin, ben kendimi tutamıyorum. Şaşırttı şimdi. Bana da tişört oldu.
Olur ya. Olmaz mı?
olmaz canım. Diyorum bunu eğer alsan sadece bu hafta giyebilir. <laughs> Haftaya bugün.
Şimdi sen bunu o çocuğa mini etek olarak mı alacaksın? Boydan elbise mi alacaksın?
Boydan
Boydan elbise. Ya bu boydan elbise. Bak çocuk bu kadar mı?
Bu kadar değil mi ya? Ben bu kadarım.
Oğlum çocuk bu kadar mı?
Videosunu göster bir tane.
Lan benim üç yaşındaki yeğenim bu kadar.
Kızının videosu.
üç yaşında.
Ben diyorum yeni doğmuş biri.
Bir çocuğu, çocuk bu.
Arkadaşlar
Allah'tan kız bu hem boyu var hem kilolu.
Ama
çocuk o buraya bir kafa ekleyin, buraya bir kafa ekleyin.
Küçük kızımız.
Tamam, ben de o kadarım.
Küçük adam.
Bunu alırım.
Abla niye hayallere göre davranıyorsun?
Bir de şu e, cheesecake'in limonlu olduğu üzerine ben, ben kendim e, gurman e, fikrimle ben öyle düşündüm. Dedim ki
Allah'tan hiçbir şey de kalmamış da göstererek.
evet, gösteremiyorum çünkü süpürmüş aç kızımız. E, <laughs> bunları falan da o yedi.
<laughs> Bunları da attım.
Onları da komple şunu falan işte. Neyse işte e, ben limonlu olduğunu iddia ediyorum. O sürekli limonlu değil diyor. İddiaya girdik. Limonluysa bana e, kahve alacak. E, eğer limonlu değilse yani fazlalıysa o zaman fazla tatlı ısmarlayacak.
Fazla. Yani her iki taraftan, evet, iki kere de sen kaybedeceksin.
İnelim şimdi soracağız. Sorarken de çekeceğiz.
Tamam. Arkadaşlar biz şimdi şefin yanına gideceğiz. Limon var mı acaba kekte diye soracağız. Var. Çünkü
<laughs> Merhabalar. Yani sabahtan beri yukarıda tartışıyoruz. Sizce limon var mı?
abla abla bu değil.
Ha, o
Kekin içinde alkol var. Oradaki adamdan sonra. O daha iyi bilir. O dilimde de bitmişti. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel şeyler varmış.
İçinde e, limon var mı?
Lotus'un ikincisinde limon yok.
Yok. Gördün mü? Yok.
Yani yok, bisküvisinde de mi yok şey altta?
Hiç mi yok?
Yok.
Emin misiniz?
Abi çok teşekkür ederim ya. Çok sağ ol.
Hayır, Lotus'un limonlu, limonlu da ayrı. Zaten her biri kendi kategorisinde.
Kahve, kahve.
Ama biz limon tadını hissettik bayağı.
Kahve. Değil mi?
Çünkü yan yana koyuyoruz ya.
<laughs>
Bak bak kavga. <laughs> Tamam tamam sağ ol.
Abi çok teşekkür ederim ya.
Teşekkürler.
Arkadaşlar içinde limon yokmuş. Aa gerçekten rezillik.
Ben kahve içemiyorum ya.
Ama gerçek ama o limon tadını hissettim.
Aşkım aşkım. Ben kahve içemiyorum.
Aşkım zaten sana bir şey alınmıyor dedik ya.
Bana ne alaka? Hayır. Hayır konuşmak da ya.
Aynı konuşmak videosu da var.
Siz nasıl çakalsınız?
Senin saçını başına burada ele bir sereceğim yere.
Siz ne kadar, ne kadar çakalsınız?
Çakal mı? O nedir?
Sakal. Sakal mı?
Çakal mı?
<laughs> Çakal doğru söylüyor.
Arkadaşlar biz çok diyetli olduğumuz için sadece yürüyüş yaptık. Bugün yürüyüş vlogu çektik.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce böyleydim. Böyle yaptım. Böyle yaptım. Sonra videoyu gördüm böyle oldu.
<laughs> Benim arkadaşım iki yüz.
Sana açmadan önce haber ver diyorum.
<laughs> Kusura bakmayın Merve Hanım, ne olur.
Bayrakla işçi bayramı ne alaka? <laughs> Bize böyle bütün bayramlarda bayrak yani şart.
Şart.
Ya o her zaman.
Arkadaşlar e, Sara'nın aldığı elbiseyi değiştirmeye geldik. Yokmuş. Kızım var dendi. Ondan çekeyim ben.
Şey, ne kadar iner?
Arkadaşlar bugünümüz böyle oldu. Az önce e, çok iyi bir e, elbise satın aldık. E, eğer herhangi bir elbise satın almak istiyorsanız mutlaka alttaki yazılan linki tıklayarak bize ulaşın. Çok teşekkür ederiz. Sizin e, bir sohbetiniz varsa buyurun.
Ben çok e, hoşnut oldum yani memnun oldum.
Hoşnut mu oldun? Ben olmadım maalesef.
Evet, memnun.
Sen niye olmadı?
E, ben de zaten bir tek şöyle yapayım. Fazıl'la olan kısımdan <laughs> hoşnut oldum. Bu yoluk saçlı kızdan <laughs> hiç hoşnut olmadım.
sekiz yaşında kalmayın. <laughs> Eğer de kalırsanız da kilo verin.
Evet. <laughs>
Arkadaşlar mutlaka bize like atın, yorumlara bekliyoruz.
Bir sonraki işçi bayramlarına kadar
Abone olmayı unutmayın. <laughs> ve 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 lütfen bir turist gördüğünüzde felç olmayın.
Bir, bir sene sonra mı böyle çekeceğiz? Abone olun, unutmayın.
Ona evet, hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşürüz.
Benim sözümü kestiği <laughs> benim sözümü kestiği için ben bir daha açtım. Çünkü çünkü zaten benim elimde.
Buyurun, buyurun Merve Hanım.
Ee, boğa.
Boğayı göster, boğa boğa.
Evet, boğaya tekme atılıyor falan. Türkiye böyle bir yer.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayınız.